Sarı lacivert ailem ekran başına. Fenerbahçe'nin efsane gücüyle yüreklerimiz bir kez daha aynı heyecanda buluşuyor. Dostlar, bugün burada sadece bir maç, bir haber konuşmuyoruz. Biz, milyonların aşkıyla çarpan kocaman bir kalbin parçasıyız. Futbolun coşkusu, tribünlerin yıkılan sesi, sahanın ruhu hepsi burada bizimle. Eğer kalbinizde Fenerbahçe sevgisi varsa doğru yerdesiniz. Henüz abone olmadıysanız hemen abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın ki sarı lacivert dalgalarımız her yere yayılsın. Şimdi sizden istiyorum. Hangi şehirden izliyorsunuz? Şehrinizin en ünlü yemeğini de yoruma yazın. Görelim hangi lezzetler Fenerbahçe aşkıyla birleşiyor. Sarı lacivert gönül dostlarım, futbolun kalbinin attığı, heyecanın hiç dinmediği bu muazzam futbol akşamından hepinize kucak dolusu selamlar. Fenerbahçe'nin tarihi, bugünü ve yarını üzerine yine uzun ve dopdolu bir analizle karşınızdayım. Hepinizin bildiği gibi futbol sadece sahada doksan dakika yaşanan bir mücadele değil. Aynı zamanda tutkuyla, aidiyetle, büyük emeklerle örülen bir hayat biçimi. Bugün yine öyle bir süreçten geçiyoruz ki hem takımımızın kadro derinliği, hem transfer dedikoduları, hem de hakemlerin olaylı kararlarıyla sarsılan lig yarışında Fenerbahçe'mizin konumunu, yaşanan gelişmeleri ve önümüzdeki zorlu virajları adım adım konuşacağız. Bütün bu analizde her daim olduğu gibi dilim döndüğünce gerçekleri, kendi yorumlarımı ve tabii ki Fenerbahçe ruhunu sizlerle buluşturacağım. O yüzden videonun hemen başında bir ricam var. Bizi nereden izliyorsunuz, hangi şehirden selam gönderiyorsunuz? Mutlaka aşağıya yorum olarak bırakın, hatta yetmez o şehrin meşhur yemeğini de yazın ki sarı lacivert ailemizin haritası iyice renklensin. Şimdi dostlar, gelin baştan başlayalım. Ligde şampiyonluk yarışının adeta bıçak sırtında ilerlediği, her puanın, her kararın şampiyonluğun seyrini belirlediği bir haftadayız. Rakiplerin sahada ve saha dışında yaşadıkları, hakem kararları, V A R odası tartışmaları hepsi çorbada tuz misali. Biz Fenerbahçeliler olarak alışığız. Mücadelemiz tarih boyunca sadece rakiplerle değil, zaman zaman sistemle, hakemlerle ve futbolun adaletiyle de oldu. Bakın, Başakşehir deplasmanında Galatasaray bir kez daha tartışmalı kararların gölgesinde galip geldi. Offside diye iptal edilen goller, elle oynama gerekçesiyle çalınan düdükler, verilmeyen penaltılar hepimizin gözü üzerinde. Hep diyorum, Türk futbolu adaletin, tarafsızlığın ve şeffaflığın olmadığı yerde asla gelişemez. Fenerbahçe olarak biz ise her şart, her ortam ve her kadroda mücadeleyi sonuna kadar sürdürmek zorundayız. Gelelim takımımıza.
Sarı lacivertlilerin Fatih Karagümrük karşısında vereceği mücadele şampiyonluk umutlarımız açısından bir dönüm noktası. Bakın, hocamız Tedesco ile çıktığımız son beş lig maçında sadece iki galibiyet var, üç maç ise beraberlikle sonuçlandı. Fenerbahçe gibi bir camia için bu tablo kabul edilebilir değil. Bizim tarihimizde her zaman galibiyet, her zaman şampiyonluk vardır. Bu sezon kadroda yaşanan eksiklikler, sakatlıklar, cezalar ve zaman zaman teknik direktörün tercihleri takımı olumsuz etkiledi. Özellikle önümüzdeki Karagümrük mücadelesine tam yedi oyuncu eksik çıkıyoruz. Kolay değil, tam yedi eksik. Fenerbahçe'nin bu kadar eksikle böylesine kritik bir maça çıkması bir kez daha camianın birlik ve bütünlüğe ne kadar ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Exxen ekranlarında, sosyal medyada, YouTube'da her yerde konuşulduğu gibi dostlar, sakatlıklar kambur gibi sırtımızda. Kalecilerimiz Ederson ve İrfan Eğribayat'ın tedavileri sürüyor. Forvet hattında John Duran ve Mert Hakan Yandaş'ın da yokluğunu derinden hissediyoruz. Şimdi bu kadar eksik varken hocanın elindeki alternatifler kısıtlı. Ama biliyorsunuz ki Fenerbahçe formasını giyen herkes hangi mevkide, hangi şartta olursa olsun armasını sonuna kadar taşımak zorunda. Her zaman söylüyorum, Fenerbahçe formasının ağırlığı kadroda kim olursa olsun o oyuncuya ekstra güç verir. Bakınız, geçmişte sakatlıklarla boğuşan kadrolarımızda bile altyapıdan çıkan gençlerimiz tıpkı Özer Hurmacı, Salih Uçan gibi isimler kritik maçlarda ne kadar büyük çıkışlar yaptı hatırlayın. Şimdi forvet hattına gelirsek. Bu sezon eleştirilerin odağındaki isimlerden biri faslı golcümüz En-Nesyri. sekiz lig maçında dört gol buldu ama kaçırdığı pozisyonlar, ceza sahasında yeterince etkili olamaması taraftarı bir hayli huzursuz etti. Taraftar, golcüsünün net fırsatları harcamasını kolay kolay affetmez. Geçmişte tıpkı Pierre Van Hooijdonk'un, Alex'in, Semih Şentürk'ün, hatta daha yakın tarihte Vedat Muriqi'nin yaptığı gibi Fenerbahçe'de forvet oynuyorsan bulduğunu atacaksın, taraftarı ayağa kaldıracaksın. Aksi takdirde işler zorlaşıyor. Şimdi Tedesco, Karagümrük maçında çok ilginç bir tercihe gidiyor ve tıpkı A Milli Takım Teknik Direktörü Montella gibi Kerem Aktürkoğlu'nu forvette kullanmayı planlıyor. Bu durumda En-Nesyri kulübeye çekilecek. Açıkçası bu tarz radikal kararlar bazen hem oyuncuya hem de takıma ilaç gibi gelebilir. Çünkü kulübeye çekilmek En-Nesyri'ye daha çok çalış, daha çok üret mesajı verirken Kerem gibi hızlı ve çabuk bir oyuncunun forvette oynatılması rakip savunmayı şaşırtabilir.
Kanatlarda ise Oğuz Aydın ve Nene'yi görecek gibiyiz. Oğuz'un özellikle son haftalarda gösterdiği form yükselişi, dribbling gücü ve oyunu iki yönlü oynayabilmesi bu maçta kilidi açabilir. Nene ise Brezilya ekolünün klasik temsilcilerinden, tekniği, pas kalitesi ve oyun görüşü ile tıpkı bin dokuz yüz doksanlarda forma giyen Elvir Boliç gibi her an maçın kaderini değiştirebilir. Fenerbahçe tarihinde kenar oyuncularının ne kadar kritik olduğunu çok iyi biliyoruz. Serhat Akın, Uche Okechukwu gibi katkı verenleri hiç unutamayız. Futbolun bir de psikolojik boyutu var. Eğer Karagümrük maçından dominant bir oyun ve bol gollü bir galibiyetle çıkarsak, Tedesco'nun elindeki on biri bozması son derece zorlaşır. Bu durumda En-Nesyri'nin yedeklik süresi uzar, takım içi rekabet artar. Tam Fenerbahçe'ye yakışan bir durum. Çünkü Fenerbahçe ruhu rekabetten, mücadeleden, asla pes etmemekten doğar. Zaman zaman böyle krizler tam tersine takımın kenetlenmesine ve performansın artmasına yol açar. Şimdi biraz transfer dedikodularına ve yönetimsel gelişmelere de değinmek istiyorum. Sarı lacivert camiada şu sıralar en çok konuşulan isimlerden biri Merih Demiral. Kendi altyapımızdan yetişen, profesyonel kariyerinde şanlı formamızı henüz giyemeyen ama Avrupa'da Juventus ve Atalanta gibi devlerin formasını terleten Merih, son iki sezondur Suudi Arabistan'da El Ahli'de oynuyor. Şimdi sezon sonunda sözleşmesi bitiyor ve Avrupa'ya dönmek istiyor. Ama bakın, Merih'in gönlünde yatan tek bir takım var: Fenerbahçe. Dostlar, bu transfer gerçekleşirse hem takım savunmamız güçlenir hem de yerli statüsünde üst düzey bir stoper kazanırız. Geriye dönüp baktığımızda Fenerbahçe tarihinin en başarılı sezonları her zaman güçlü bir savunma hattıyla geldi. Tıpkı Uche Hög ikilisiyle, tıpkı Lugano Önder Turacı ile yakalanan o muazzam istikrar gibi. Merih'in transferi Fenerbahçe'nin savunma direncini bir üst seviyeye taşır. Orta sahaya gelince Bayern Münih'ten Leon Goretzka için yapılan temaslardan olumsuz haber geldi. Ancak yönetim rotayı hemen Suudi Arabistan'ın El Hilal takımında oynayan Avrupa'nın sayılı orta saha oyuncularından Sergej Milinkovic-Savic'e çevirdi. Şimdi Milinkovic-Savic geçtiğimiz yıllarda Lazio formasıyla Serie A'da fırtına gibi esti. Oyun vizyonu, fizik gücü, hücum katkısı ve liderliğiyle tam da Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir sekiz numara profili. Geçmişte tıpkı Alex de Souza'nın, Emre Belözoğlu'nun, hatta Mehmet Topal'ın, Selçuk Şahin'in yaptığı gibi takıma seviye atlatacak bir transfer olur. Yönetim, Devin Özek'i transfer görüşmeleri için Suudi Arabistan'a gönderiyor. Burada El Ahli ve El Hilal kulüplerinden hem Merih hem de Savic için masaya oturulacak. Ayrıca Selahattin Baki gibi deneyimli bir yöneticinin de devreye girmesi bana göre transfer sürecinin hızlanmasını sağlayacak. Tıpkı yıllar önce Talisca ve John Duran transferlerindeki etkin rolü gibi.
Fenerbahçe bu tarz operasyonları güçlü ilişkilerle, doğru zamanlamayla yapar. Tarihimizde son dakika transferlerinin şampiyonluklara nasıl damga vurduğunu hatırlayın. Roberto Carlos, Pierre Van Hooijdonk, Samuel Eto'o gibi isimleri son anda kadroya katmanın takıma neler kattığını unutmak mümkün mü? Transferin başka bir boyutuysa oyuncu satışı ve kadroda yaşanacak hareketlilik. Bakınız, Milan Skriniar'ın adı son günlerde fazlasıyla transfer dedikodularında geçiyor. Milan ve Juventus gibi Avrupa'nın devleri Slovak stoperi radarına aldı. Fenerbahçe ise geçtiğimiz sezon devre arasında Paris Saint-Germain'den kiralık olarak aldığı Skriniar'ın bonservisini altı milyon euroya alarak iki bin yirmi dokuza kadar sözleşme yaptı. Bu transfer tıpkı geçmişte Diego Lugano, Joseph Yobo, Simon Kjær gibi elit stoperlerimizin Fenerbahçe'ye kazandırılması gibi bir hamleydi. Taraftar Skriniar'ı adeta bağrına bastı. Sahadaki liderliği, pozisyon bilgisi, hava hakimiyetiyle tam bir savunma duvarı. Canlar, şunu net söyleyeyim, Başkan Saadettin Saran, Skriniar'ı bırakmayı şu aşamada kesinlikle düşünmüyor. Fakat futbolda kesin konuşmak asla doğru değil. Hele ki Avrupa'dan çok yüksek bir teklif gelir, oyuncu da kariyer planlamasını değiştirirse elbette yeni bir durum oluşabilir. Fenerbahçe'nin transfer politikasında öncelik her zaman takımın menfaatidir. Unutmayın, bizde kimse vazgeçilmez değildir. Yeter ki sistem güçlü olsun. Şimdi takım içindeki muhtemel ayrılıklara da değinelim. Sebastian Szymański, Polonyalı oyuncu sezon başında çok büyük umutlarla transfer edildi. Lige girişinde gösterdiği performans, attığı uzak mesafe goller, oyun zekası bize ister istemez Alex de Souza'yı, Elvir Balcı'yı, J J Okocha'yı hatırlattı. Fakat ne var ki İsmail Kartal döneminden sonra hem Mourinho hem de Tedesco, Szymański'ye bir türlü ideal rolünü bulamadı. Son on dört maçta iki gol iki asistle oynadı ama taraftardan zaman zaman ıslık bile aldı. Geçmişte Szymański gibi oyuncuların taraftar baskısı altında nasıl kaybolduğunu gördük. Mesela Krasic geldiğinde de büyük umutlar vardı ancak bir türlü beklenen patlamayı yapamadı. Şimdi Szymański menajerini değiştirdi. Fransa Lig bir ekibi Olympique Lyon ise ciddi şekilde ilgileniyor. Kasım ayında ilk görüşmeler yapılacak. Dostlar, bana kalırsa bu ayrılık hem oyuncu hem kulüp için faydalı olabilir. Çünkü sahada verim alamadığınız bir yıldız ne kadar pahalı olursa olsun takım bütünlüğünü bozabilir. Fenerbahçe'nin kadro planlaması her zaman kolektif başarıya odaklı olmalı. Unutmayın, bizim için önemli olan yıldızların uyumu ve takımın kimyasıdır.
Transferlere ve ayrılıklara dönerken Sarı Lacivert yönetiminin stratejisine de dikkat çekmek istiyorum. Yıllardır transfer sezonlarını sadece transfer edilen isimler üzerinden değil, aynı zamanda elde tutulan ve elden çıkarılan futbolcuların kalitesiyle de değerlendirdik. Örneğin Alex gidince bir dönem orta sahamız çöktü. Lugano'yu kaybettiğimizde savunmada büyük sıkıntılar yaşadık. O yüzden Milan Skriniar gibi omurgayı oluşturan lider karakterleri korumak çok değerli. Hatta Fenerbahçe tarihinin en başarılı sezonlarını incelediğinizde omurga oyuncuların uzun yıllar takımda kaldığını görürsünüz. iki bin on iki bin on şampiyonluğunda Volkan Demirel, Emre Belözoğlu, Alex, Lugano, Sow gibi isimler yıllarca birlikte oynadı ve bir kazanma alışkanlığı oluşturdu. Bugün de aynısını başarmak bizim elimizde. Takım içi rekabetin bir başka boyutu da En-Nesyri'nin durumu. Eğer yedek kaldığı süreçte kendisini toparlarsa ve gollerini atarsa, tıpkı zamanında Semih Şentürk'ün nöbetçi golcü olarak yaptığı gibi yine taraftarın sevgilisi olur. Ama aksi takdirde takımda süre bulamayan bir oyuncunun vedası kaçınılmaz. Nitekim son dönemde En-Nesyri'nin takımdan ayrılmak istediğine dair pek çok haber var. Bana sorarsanız Fenerbahçe'de kalmak isteyen, mücadele eden her futbolcuya kapımız sonuna kadar açık. Ancak formayı hak eden, sahada gerçek anlamda armanın hakkını veren kalmalı. Fenerbahçe kültürü bunu gerektirir. Futbolun ekonomik gerçekleri de bu dönemde çok önemli. Altyapıya yapılan yatırımlar, genç oyuncuların gelişimi, scout sisteminin doğru işlemesi, sarı lacivert camianın geleceği burada yatıyor. Düşünsenize, Merih Demiral gibi bir oyuncuyu altyapıdan çıkarıyorsunuz, Avrupa'da büyük takımlarda oynuyor ve şimdi tekrar yuvasına dönmek istiyor. Kendi evlatlarımızı kazandırdıkça hem ekonomik yük azalıyor hem de takım ruhu güçleniyor. Geçmişte Tuncay Şanlı, Semih Şentürk, Can Arat, Salih Uçan gibi isimlerin altyapıdan çıkıp A takımda oynadığı dönemleri hatırlayın. O sinerji, tribünlerle futbolcular arasında bambaşka bir bağ kuruyordu. Şimdi Merih ile yeniden bu bağı kurabiliriz. Dostlar, futbol sadece transferlerden, gollerden, galibiyetlerden ibaret değil. Taraftarın tutkusu, stadyumun atmosferi, takımın birliği, yöneticilerin doğru zamanda doğru kararlar alması, bunların hepsi bu büyük camianın başarısında kilit rol oynuyor. Fenerbahçe, tarih boyunca zorlukların hep birlikte geldi. Düşünün, bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz sezonunda yaşanan efsanevi şampiyonluk. Herkesin Fenerbahçe'yi harcadığı, üzerine oyunlar kurduğu o sezon. Takım, taraftarın desteğiyle önce kendi içindeki krizleri aştı, sonra sahada tarihi bir başarıya imza attı. Bugün de yine benzer bir eşikteyiz. Hepimizin birlik olması, takıma sahip çıkması gerekiyor.
Bu noktada sizlere bir kez daha sesleniyorum. Tribünde, sosyal medyada, YouTube'da her yerde desteğimizi göstermeye devam edelim. Herkesin fikri, yorumu çok değerli. Peki sizce Merih Demiral ve Milinkovic-Savic transferleri takıma seviye atlatır mı? Szymański'nin ayrılığı doğru bir karar olur mu? En-Nesyri'nin performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yoksa Kerem'in forvette oynatılması daha mı mantıklı? Lütfen görüşlerinizi aşağıya yazın, birlikte tartışalım. Hatta benim Fenerbahçem için favori transferim şu olurdu diye hayalinizdeki ismi de paylaşın. Özetleyecek olursak Fenerbahçe şu an büyük bir değişim sürecinden geçiyor. Yönetim, teknik kadro, oyuncular ve taraftarlar olarak yeni bir yolculuğa hazırlanıyoruz. Eksikler, sakatlıklar, transferler, ayrılıklar derken önümüzdeki dönemde Fenerbahçe'yi çok daha farklı bir kimlikle görebiliriz. Ama değişmeyen bir şey var ki o da Fenerbahçe'nin asla pes etmeyen, mücadeleci, büyük camia ruhu. Yine tarih yazacağız, buna inancım sonsuz. Sarı lacivert ailem, videomu buraya kadar izlediyseniz bir beğeniyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni analizlerle Fenerbahçe'nin her zaman yanında olacağız. Herkes yorumunu yazsın, hangi şehirden takip ediyorsunuz, hangi transferi istersiniz ve takımda en çok hangi ismin kalmasını, hangi ismin gitmesini istersiniz, hep birlikte konuşalım, tartışalım, bu büyük camiayı birlikte büyütelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, Fenerbahçe aşkıyla kalın. Fenerbahçe ailesi, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Fenerbahçe'mize destek hep birlikte büyüsün. Kanalımıza abone olarak ve zil simgesine tıklayarak yepyeni videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Sizlerin yorumları bizim için gerçekten çok değerli. Fikirlerinizi, duygularınızı ve videoyla ilgili düşüncelerinizi mutlaka aşağıya yazın. Birlikte muhteşem bir Fenerbahçe topluluğu oluşturalım. Arkadaşlarınızla, ailenizle, tüm Fenerbahçelilerle bu videoyu paylaşmayı da unutmayın. Hep birlikte daha güçlüyüz. Unutmayın, bu camiada asla yalnız değilsiniz çünkü biz kocaman bir aileyiz. Fenerbahçe aşkı her daim içimizde, her daim kalbimizde. Bir sonraki videoda Fenerbahçe'nin en büyük sırlarından konuşacağız. Kesinlikle kaçırmayın. Sonuna kadar Fenerbahçe, sonsuza kadar Fenerbahçe. Sarı melekler, sarı kanaryalar, vazgeçmek yok, daima ileri. Görüşmek üzere, iyi ki varsınız.